Evet, Çemişgezek Tekeli köyünden
Özlem içeri.
çobanların tarafından bulunduğu yavru ayı köpeklerin kovalama sebebiyle hayvan taşta aşağı aşağı gelerek düşmüş vaziyette, perişan. Evet, bu işte yavru ayı taştan aşağı gelmiş, halsiz bitkin halde.
Bir ayı yavrusu, e, yabani ayı yavrusu. Büyük ihtimal kayadan düşmüştür, şu kayalıktan. E, çobanlar tarafından bulunmuştu. Tunceli ekiplerine bildirip bir buçuk saatte burada olacağını söylediler. Burası Tekeli Köyü, Çemişgezek, Tunceli.
Hadi gidelim.
Ay yavrusu, yaralı bir ay yavrusu doğada bulduk. Tunceli ekiplerine bildirdik ve biz de köye götürüyoruz. Ee, Tekeli Köyü, Çemişgezek. Yaralı bir hayvan. Çobanlar tarafından bulunmuştu.
Yiyor yiyor.
Bir iki tane elma yesin kendine, yazık.
Kokladı ama ye, yemiyor.
Hadi gidelim, gel gel. Gel hele gel gel gel.
Hadi gel gidelim, gel. Gel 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 gel.
Hadi gel sana bal verek hadi.
Gel.
Abi sen arada bir kovan getirdin keşke ya.
Aynen.
Hadi ye tatlım ha.
Yemez ha, o şeydir ha. Zedelenmiş ya bir kere. Korkuyor.
Yiyor la odur.
Bir ay yavrusu, yabani ay yavrusu.
Ye. Ye.
Büyük ihtimal kayadan düşmüştür, şu kayalıktan.
Ye.
Çobanlar tarafından bulunmuştu.
Hayvan yiyemiyor. Çok perişan.
Dişleri Mehmet'e kırılmış.
Allah Allah.
Öyle diyordu sanki.
Bak, baksana.
Hayvan taştan aşağı gelmiş ya.
Bak buralar hep yaralı da.
Aynen aynen.